Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator oynuyoruz. Bir saniye. Oyun bir dondu. Bir saniye. Ayıracağım. Tekrar giriş yapıyoruz. Arkadaşlar size like atıp abone olmayı unutmayın. Abone önemli, like önemsiz. Videoya 5 like gelsin. Saniye. Şöyle tıkla tıkla tıkla. Hı, tamam. Of, 91K. Şunu açalım. Sizlerle birlikte. Arkadaşlar ben gönderdim mi ben videoyu bilmiyorum ama herhalde gönderdim. Arkadaşlar size sesleniyorum. Bakın. Buraya dinleyin. Size sürprizim var. Bak. Bak iyi izle. Man. Dur yüklensin man. Man 1. 6 çarpı 4. Bunun adı ne unutuyorum. Reon. Reon, Reon. Reon. Bir tane. 6 çarpı 4. Unutmayalım. Ve Volvo. Normal Volvo. Şöyle göstereyim. Bugün hangisini sürelim sizce? Bence bugün şey sürek ya. Man sürek. Man sadece bir kere sürdüm. Bugün man sürek abi. Man da çünkü hiç bir defa gittim.
Evet, Özbekistan'dan. Ha, direkt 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 yapış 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 işe yapış direkt direkt. Direkt işe yapıştık. Arkadaşlar ikinci bölüm var mıydı? Bir kontrol eder misiniz? Ben hala ikinci, yani Truck Simulator ikinci bölüm hatırlamıyorum ya. Çektik mi? Çekmedik mi? Hatırlamıyorum. Of. İşte oha lan, dakika bir gol bir çarpacaktık. Oğlum şu şey var ya, M yazan. Oha çok yüksek. Oğlum dur. Ha. Tamam sen orada dur. Arabanın sesi değişmiş gibi be. Ben sürmüştüm şunu bir ara. Eskiden diyorum yani. Şimdi yeni. Eskiden değişikti.
Rota oluşturuldu.
Böyle girelim.
Zoox Games iyi yolculuklar diler. Sola dönün.
Direkt çıkalım.
Düz devam edin.
Şöyle. İçi de güzel ha. Hadi. Ya hadi ya. Bir dakika sürdü ha.
Şöyle. Ha, arda arda 3 tane trafik ya. Kapat gitsin ya. Of of. Gidiyoruz. Wow man, wow man, wow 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 man. Wow man. Lan Dorse şu an intaki orada aynadan bakarsanız görürsünüz. Valla. Of of Dorse. Aynadan görüyor musunuz mu? Alttaki ayna daha iyi mi gösteriyor bilmiyorum ama. Oh. <laughs> Güzel değil mi? Semih, sana bu araç şey yok bir şey. Ya ne var ya? Yol çevirmesi mi? Yok, yemekhane. Bundan sonra Renault süreriz arkadaşlar. Bundan sonra Renault. Kısa kısa süreceğiz. Oo, Bakalım tekerleklere güzel gidiyor. Ağzına sıçıyor. Vay vay. Bas gaza. Lan.
Sağdan çıkın.
İntaki. Oo, oo, oo. Ne oluyor? Çarpıyorduk ya. Hala gidiyoruz Keloğlan. Al bakalım bu elma senin yerine güneşi getirir. Al sana. Al sana. Al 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 sana. Al sana. Oo, bir sürü trafik var. Aa bak böyle trafik varsa şöyle yapıyorsunuz. Ya ne bir şey bir bok yok.
Sola dönün.
Böyle geliyorsunuz. Alın bu ya. Bu işte. Ne 2 saat bekliyorsunuz orada? Çıldıracağım ya. Sağa döneceksiniz. Sinyalinizi yakarsınız.
Burada şerit yok. Wow. Mazot bir çekelim. Mazot çekelim. Wow. Aldı. Hemen böyle gidebilirsiniz arkadaşlar.
Sağa dönün.
Döneceğiz.
Sola dönün.
Şöyle şimdi.
Varış noktasına ulaştınız.
Ön. Arkadaşlar ben lobiye gidince hemen geliyorum.